Geldik arkadaşlar solunum gazlarımızın taşınmasına. Solunum gazlarımız kaç tane? İki tane zaten. Biri oksijen, biri karbondioksit. Oksijenin taşınmasına geldiğimizde yüzde ikisi kan plazmasının içerisinde çözünerek taşınıyor. Yüzde doksan sekizi ise biraz önce anlattığım hemoglobin vardı ya, hemoglobine bağlanarak taşınıyor. Oksijen yoğunluğu yüksek yerlerde hemoglobine bağlanıyor. Düşük olduğu yerde birbirinden ayrılıyor ve bu şekilde taşıma gerçekleşiyor. Aynı zamanda bu şekilde taşıma alveol kılcalından doku kılcalına doğru gerçekleşir. Peki nasıl gerçekleşir? Biraz ondan bahsedelim. Oksijenin hemoglobine bağlanarak taşınması. Şimdi neredeyiz? E, mekan olarak ne, ne yapıyoruz? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Akciğerim. Akciğerimin şu kısmını kestim, mikroskopla büyüttüm. Karşıma ne çıkacak? Alveol çıkacak. Alveolün şu kısmını kestim, mikroskopla büyüttüm. Burası ne arkadaşlar? Alveol kılcalı. Geldim buraya. Doku hücrelerimin mikroskopla büyüttüğümde ise arkadaşlar doku kılcalını görüyorum. Bu taşıma şekli her zaman alveol kılcalından doku kılcalına doğru gerçekleşir. Şu an nerede olduğumun anladınız mı? Akciğerim, alveolüm, alveolümün içerisindeki kılcal damar bu taraf. Bu taraf ise doku hücrelerimin kılcalı arkadaşlar. Şimdi hemoglobinle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Hemoglobin çok çapkın arkadaşlar. Eğer bir ortamda oksijen fazlaysa hemen oksijenle sevgili oluyor, takılıyor. Eğer karbondioksit fazlaysa karbondioksitle sevgili oluyor. İnanılmaz derecede çapkın bir pigment bu hemoglobin. Şimdi alveollerimdeki oksijen difüzyonla alveol kılcalıma, oradan da nereye gidecek arkadaşlar? Al yuvarımın içerisine girecek. Difüzyonla diyorum. Bakın dikkat edin. Difüzyon sırasında ben A T P harcıyor muydum? Hayır, harcamıyordum. Alveolümdeki oksijen difüzyonla alveol kılcalına, oradan alveolümün içerisine giriyor. Alveolün içerisinde hangi pigment bulunuyordu? Biraz önce anlattım, çapkın dediğim hemoglobin. Baktı ki hemoglobin oksijen miktarı çok fazla. Hemen sevgili oldu oksijenle. Oksijenle birlikte birleşerek H B O iki dediğimiz oksihemoglobin meydana getirdi. Bu bileşik alveol kılcalından çıktı ve başladı dolaşmaya. Özür diliyorum. Oksihemoglobin. Akciğer toplar damarına gitti, kalbe gitti, sol kulakçığa gitti, sol karıncaya gitti, aort, atar damar falan derken bayağı bir gezdiler, takıldılar yani oksijenle birlikte hemoglobin. Sonra döndüler, dolaştılar, doku kılcalına geldiler. Doku kılcalına geldikten sonra oksihemoglobin Burada bir baktı ki doku hücrelerinden difüzyonla buralarda bol miktarda karbondioksit olduğunu gördü. Sonra hemoglobin hemen ne yaptı oksijene? Ya hemoglobin, iyi güzel ben seninle takıldım, gezdim ama e, ben seni sevmiyormuşum ya. Buradaki karbondioksit daha güzel, daha çekici. O yüzden üzgünüm, ben sana aşık olduğumu düşünmüşüm. Ben aslında karbondioksite aşıkmışım diyor ve bu hemoglobin oksijenle ilişkisini bitiriyor ve bu şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Oksijeni doku kılcalına taşımış oluyor. Ayrılan oksijen de difüzyonla doku hücrelerine geçiş yapıyor arkadaşlar. Bu olay difüzyonlarla gerçekleşiyor. Difüzyon sırasında A T P harcanmıyor. Kısacası oksijeni alveolün içerisinde alveol kılcalına geçti. Alveol kılcalına geçtikten sonra hemoglobinle birleşerek oksihemoglobini meydana getirdi. Daha sonra akciğer, toplar damar, kalp, işte sol kulakçık, sol karıncık, aort, atar damar derken dolaşarak ne yaptı arkadaşlar? Doku kılcallarıma geçti. Doku kılcallarımda baktı ki karbondioksit miktarım çok fazla. Hatırlarsanız demiştim ya ben size kararsız bir bağ oluşturuyor diye. Hemen karbondioksiti görünce hemoglobin dedi ki ben aslında karbondioksiti seviyormuşum, ona aşıkmışım, senden ayrılmak istiyorum diyor ve oksijenle bağlarını koparıyor. Oksijen de doku kılcalından ne yapıyor arkadaşlar? Doku hücrelerine geçiyor. Bu kadar basit bir konu. Geldik karbondioksitin taşınmasına arkadaşlar. Karbondioksitin taşınması ise üç yolla gerçekleşiyor. yüzde yedilik bir kısmı kan plazmasında çözünerek, yüzde yirmi üçlük kısmı hemoglobine bağlanarak, yüzde yetmişi ise bikarbonat şeklinde plazmada taşınıyor arkadaşlar. üç şekilde taşınıyor. Tekrar ediyorum, yüzde yedilik kısmı kan plazmasında çözünüyor, yüzde yirmi üçü hemoglobine bağlanıyor, yüzde yetmişi ise bikarbonata dönüşerek taşınma gerçekleşiyor. Şimdi bunlardan bahsedelim. Geldim karbondioksitin hemoglobine bağlanarak taşınmasına. Zaten benim hikayem nerede kalmıştı? Hemoglobin oksijenden ayrılmıştı. Karbondioksite aşık olmuştu. Orada bitirmiştim hikayeyi. Şimdi hikayeme devam etmeden önce yine mekanı tanıtacağım arkadaşlar. Akciğerim. Akciğerimin şu kısmını mikroskopla büyüttüm. Ne var arkadaşlar? Alveolüm var. Alveolün de bir kısmını mikroskopla büyüttüm. Yüzeyindeki kılcallara. Bu kısım ne? Alveol kılcalı. Geldim bu tarafa arkadaşlar. Doku hücrelerimin içerisinde bulunan, doku hücrelerimde bulunan kılcallar ise doku kılcalı, o da burası.
Şimdi ben oksijeni taşırken nereden nereye taşıdım? Alveol kılcalından doku kılcalına taşıdım. Bu sefer tam tersi arkadaşlar. Taşıma yönü doku kılcalından alveol kılcalına doğru gerçekleşecek. Şimdi ben en son ne demiştim? Hemoglobinim böyle tek kalmıştı oksijenle ayrıldıktan sonra. Doku hücrelerimde bulunan karbondioksitim difüzyonla doku kılcalına, oradan alyuvar içerisine giriyor. Hemen hemoglobin ne yapıyor? Karbondioksite aşık oluyor ve karbondioksitle bir bağ oluşturuyor. Kararsız bir bağ oluşturuyor. Birleşmesi sonucunda da karboksihemoglobin adını verdiğimiz bileşik oluşuyor veya karbaminohemoglobin de diyoruz arkadaşlar. Yine e, karboksihemoglobin doku kılcalından çıkıyor, dolaşıyor, takılıyorlar, geziyorlar, tozuyorlar, toplar damara gidiyorlar, kalbe gidiyorlar. Sonra e, alveol kılcalına gidiyorlar. Alveol kılcallarına gittikleri zaman hemoglobin karbondioksitle bir arada. Burada bir bakıyor ki o burada bir sürü oksijen var. Oksijeni görünce benim karbon e, hemoglobinim ne diyor? Ya karbondioksit, kusura bakma duygularınla oynamış gibi olmayayım ama ben şu an anladım. Ben aslında oksijeni çok seviyormuşum. O yüzden senden ayrılmak istiyorum diyor. Karboksihemoglobin artık hemoglobin ve karbondioksite dönüşüyor. Karbondioksit de diyor ki ben artık bu acıya daha fazla dayanamam. Ben intihar edeceğim. Hemen beni dışarı atın diyor. Difüzyonla alveollere geçiyor ve burun yoluyla atmosfere salınıyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Benim doku kılcalıma geçen karbondioksit hemoglobinle birleşiyor. Karboksihemoglobin veya karbaminohemoglobine dönüşüyor. Daha sonra doku kılcalından çıkarak dolaşıyor vücuda arkadaşlar. Toplar damara gidiyor, kalbe gidiyor, temizlenmesi için akciğer kılcalına gidiyor. Akciğer kılcalında bir bakıyor ki oksijen çok fazla. Oksijen çok fazlaysa arkadaşım ya ben seni çok sevmiyormuşum diyor. Hemoglobin karbondioksitten ayrılıyor ve bu karbondioksit de difüzyon dediğimiz olayla A T P harcamadan alveole, oradan da nereye gidiyor arkadaşlar? Dış ortama, atmosfere salınıyor. Yani karbondioksitin hemoglobine bağlanarak taşınması doku kılcalından alveol kılcalına doğru gerçekleşiyor. Bu gördüğünüz arkadaşlar benim biraz önce sözlü olarak anlattığımın yazılı hali madde madde. Zaten bunu size göndereceğim. Kendiniz de yazarak çalışabilirsiniz.
Karbondioksit dedik ki yüzde yedisi plazmada çözünerek, yüzde yirmi üçü hemoglobine bağlanarak, yüzde yetmiş oranına baktığımızda ise bikarbonat şeklinde taşınıyormuş. Yine mekanımı anlatıyorum arkadaşlar. Akciğerim, mikroskopla büyüttüm. Ne var burada? Alveol var. Alveolde hangi gazın fazla? Oksijen gazın fazla. Burası doku hücrelerim. Doku hücrelerimin yanındaki doku kılcalım. Alveolün yanındaki, alveolün üzerindeki ise benim alveol kılcalım diyoruz. Şimdi karbondioksitin bikarbonat şeklinde taşınmasına geçmeden önce bilmemiz gereken iki şey var. Birincisi H iki C O üç karbonik asit demek. H C O üç ise bikarbonat demek. Öncelikle bunu bileceğiz arkadaşlar. H iki C O üç karbonik asit, H C O üç ise bikarbonat. Şimdi başlıyorum hazırsanız. Benim doku hücrelerimden geçen, difüzyonla geçen, A T P harcamadan geçen karbondioksit al yuvarımın içerisine giriyor. Neyle? Yine difüzyonla. Karbondioksitim suyla birlikte karbonik anhidraz enzimi sayesinde H iki C O üç yani karbonik asite dönüşüyor. Tekrar ediyorum. Doku hücrelerimden, hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, toplar damar ucundan geçen, doku kılcalına toplar damar ucundan geçen karbondioksitim al yuvar içerisinde suyla birlikte karbonik anhidraz enzimi sayesinde karbonik asite dönüşüyor. Hatta şöyle yazalım, karbonik anhidraz. Buna ne diyoruz? Karbonik asit. Tamam, karbonik asitimi oluşturdum. Daha sonra oluşan bu H iki C O üç dediğim karbonik asit bir tane hidrojenini atıyor. Bir tane hidrojenini attığı zaman da ne oluyor? Hidrojen artı H C O üç. H C O üç neydi arkadaşlar? Bikarbonat. Yani benim karbonik asitim bir tane hidrojen atarak bikarbonat meydana geliyor. Meydana gelen bu bikarbonat al yuvardan çıkarak plazmaya geçiyor.
Burada al yuvarımın içerisinde kalan hidrojen ise hemoglobinle bağ kuruyor, hemoglobinle birleşiyor ve al yuvarımın içerisinde kalmaya devam ediyor. Daha sonra bu al yuvarımın içerisindeki hemoglobinle birleşmiş hidrojenin vücudu dolaşıyor. Doku kılcalından çıkıyor, toplar damara, kalbe gidiyor. Temizlenmeye akciğerlere gidiyor, alveol kılcallarına geçiyor. Alveol kılcallarına geçtikten sonra şöyle yapalım. Alveol kılcallarına geçtikten sonra plazmadaki bikarbonatım hücremin içerisine giriyor. Al yuvar hücremin içerisine. Al yuvar hücremin içerisine girdiği zaman hemoglobin yine biliyorsunuz çok şıp sevdi, çok çapkın. Hemen ne yapıyor? Hidrojenden ayrılıyor. Hemoglobin hidrojeni bırakıyor. Hemoglobin hidrojeni bıraktıktan sonra hemen al yuvarın içerisine giren bikarbonat iyonu hidrojenle birleşerek H iki C O üçe dönüşüyor. H iki C O üç neydi? Karbonik asitti. Daha sonra tekrardan karbonik asiti karbonik anhidraz enzimi sayesinde karbondioksit ve suya dönüşüyor. Ve bu karbondioksitim de difüzyonla alveole geçiyor. Oradan da tekrar ne yapıyor arkadaşlar? Atmosfere salınıyor. Aslında burada karbondioksit bir nevi şekil değiştiriyor arkadaşlar. Bir kez daha anlatıyorum. Videoyu başa sarmanıza gerek yok. Bir kere daha söylüyorum. Karbondioksitin bikarbonat şeklinde taşınması. Doku hücrelerimde karbondioksit difüzyonla nereye gitti? Doku kılcalıma. Oradan nereye gitti? Al, al yuvarlarımın içerisine. Al yuvarlarımın içerisine giren karbondioksit suyla birlikte birleşerek karbonik asite dönüştürdü. Bunu hangi enzim yaptı? Karbonik anhidraz enzimi yaptı. Daha sonra bu karbonik asit bir tane hidrojenini dışarı attı. Bir tane hidrojeni attığı zaman bikarbonat ve hidrojen meydana geldi. Bu hidrojen hemen hemoglobinle bağ kurdu. Bikarbonat ise plazmaya geçti. Burada hidrojenle birleşmiş olan hemoglobinim al yuvarımın içerisinde vücudu dolaştı. Doku kılcalından çıktı, toplar damara girdi, vücudu gezdi, kalbe gitti. Kalpten temizlenmek için akciğere gitti, oradan alveol kılcalına gitti. Alveol kılcalına girdiğini gören bikarbonat hemen al yuvarın içerisine girdi. Biliyorsunuz ki hemoglobin çok çapkın. Hemen alveol kılcalına gelince oksijeni görünce ne yaptı? Hemoglobini, hemoglobin hidrojeni bıraktı.
Hidrojen açığa çıktıktan sonra bikarbonat hemen hidrojenle bağ kurdu. Karbonik asiti meydana getirdi. Karbonik asit de parçalandı. Yine karbonik anhidraz enzimi sayesinde karbondioksit ve suyu oluşturdu. Oluşan karbondioksitim de difüzyonla alveole gitti. Alveolden atmosfere doğru yükseldi, gitti, uçtu, gitti. Yani karbondioksitin bikarbonat şeklinde taşınması nereden nereyeymiş? Doku kılcalından alveol kılcalına doğruymuş. Sözlü olarak anlattığım her şeyi buraya yazdım arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bu fotoğraf, bu, bu e, konuşamadım. Bu yazıyı size WhatsApp yoluyla ulaştıracağım. Yazarak kendiniz de çalışabilirsiniz. Evet, geldik alıştırmalarımıza. Size böyle tepkime verecekler. Diyecekler ki nerede gerçekleşiyor? Doku kılcalında mı, alveol kılcalında mı? Hemen bununla ilgili bir çalışma yapalım birlikte. Siz de kendi kendinize yapmaya çalışın arkadaşlar. D K dediğim doku kılcalı, A K dediğim alveol kılcalı. Geldik buraya. Ee, hemoglobin oksijenle birleşip oksihemoglobini nerede meydana getiriyordu? Hangi kılcalda? Alveol kılcalında. Tam tersi nerede parçalanıyordu? Doku kılcalında. Bir dakika, kırmızıyla yazayım. Geldik buraya. Hemoglobinim karbondioksitle nerede birleşiyordu da karboksihemoglobin meydana getiriyordu? Doku kılcalında. Tam tersi nerede meydana geliyordu? Alveol kılcalında. Devam ediyorum. Geldim buraya. Karbondioksitim suyla birleşerek karbonik asit meydana getiriyordu. Bunu nerede meydana getiriyordu? Bu tarafta. Hatırlarsanız biraz önce anlatmıştım. Bu tarafta ne vardı? Doku kılcalı vardı. Tam tersi alveol kılcalında. Geldim hemoglobinle hidrojene arkadaşlar. Hemoglobin hidrojeni nerede kapıyordu? Bu tarafta. Yani doku kılcalında. Nerede bırakıyordu? Alveol kılcallarında. Geldik bikarbonatın kan plazmasına geçmesine. Bikarbonatın kan plazmasına geçmesi doku kılcalında, kan plazmasından tekrardan alveol kılcallarına geçmesi de, yani kan plazmasından tekrar içeri girmesi ise alveol kılcallarında gerçekleşiyor. Devam ediyorum. Oksihemoglobinin parçalanması nerede parçalanıyordu? Doku kılcalında.
E, karboksihemoglobin nerede parçalanıyordu? Alveol kılcalında. Arkadaşlar devam ediyorum. Bir yerde takılmışız. Burada kalmışız yanlış hatırlamıyorsam. Hemoglobin oksijenle nerede birleşiyordu? Oksihemoglobin oluşturuyordu. Alveol kılcalında. Hidrojen bikarbonatla nerede birleşiyordu? Yine alveol kılcalında birleşiyordu. Buna da e, sorulabilecek örnekler. Geldik bazı tanımlarımıza ve terimlerimize arkadaşlar. Birincisi bor kayması. Şimdi ben size demiştim ya, hemoglobin çok çapkın, işte oksijen çok fazlaysa oksijenle bağ oluşturuyor. Eğer karbondioksit varsa karbondioksit. İşte bu kararsız bileşikleri yüzünden de bir kayma meydana geliyor. Oksijene ilgisi azalıyor. Buna bor kayması diyoruz. Yani karbondioksit kanda taşınırken oluşan karbonik asit kanın pH'ını düşürüyor. Kanın pH'ının düşük olması da hemoglobinin oksijene olan ilgisini azaltıyor. Buna bor kayması diyoruz. Geldik hıçkırığa. Diyafram kasının istemsiz ve ani olarak kasılmasına hıçkırık adını veriyoruz. Devam ediyorum. Karbon monoksit zehirlenmesi. Haberlerde hep çıkar bu arkadaşlar. Soba zehirlenmesi, karbon monoksit zehirlenmesi diye. Ben size hep diyorum ya işte hemoglobin çok çapkın. Neden çapkın? Çünkü bunun bir sebebi var arkadaşlar. Hemoglobin karbon monoksit gazıyla bir kara sevdaya tutulmuş. Yani hemoglobin karbon monoksitle bir araya gelince ayrılamıyor. Kararsız bir bağ oluşturamıyor. Tam aksine kuvvetli bir bağ oluşturuyor ve bu yüzden hemoglobinden ayrılamıyor karbon monoksit. Dolayısıyla da karbon monoksit zehirlenmesi meydana geliyor. Hemoglobinin karbon monoksit ile bağ yapması oksijene göre daha yüksektir. Yani karbon monoksit oksijene göre hemoglobine çok hızlı bağlanıyor. Fakat oksijen hemoglobinden kolaylıkla ayrılabiliyor. Karbon monoksit hemoglobinden kolay ayrılmadığında da ne oluyor arkadaşlar? Oksijene ilgisi azalıyor. Vurgun olayımız var arkadaşlar. Derine dalıp aniden su yüzeyine çıkan dalgıçların kanında sıvı halde bulunan azot gaz haline geçiyor. Buna vurgun adını veriyoruz arkadaşlar. Ve bu gaz haline geçen azot da eklemlerde, damarlarda, önemli organlarda, kalpte, beyinde birikmeye başlıyor ve tıkanıklıklar oluşturuyor. Bu tıkanıklıklar sonucunda da felç veya ölümle sonuçlanıyor. Vurgun durumundaki bir kişiyi nasıl tedavi ederiz? Basınçlı odaya e, alınarak tedavi edilir. Böyle bir basınçlı oda var arkadaşlar. Bu basınçlı oda, e, odada kademeli olarak, kademeli bir şekilde e, basınç düşürülüyor.
Böylelikle e, kabarık oluşması engelleniyor diyebiliriz. Bu azot kabarığının oluşması engelleniyor. Yükseklere doğru çıkıldıkça, bakın bu çok soruda çıkıyor arkadaşlar. Testlerde muhakkak karşınıza çıkabilecek bir şey. Yükseklere doğru çıkıldıkça oksijen azalmasına bağlı olarak oksijen azaldığında soluk alıp verme hızım ne olacak? Artacak. Kalp atış hızım artacak. Kan basıncım artacak. Nabız sayım artacak. Kanımdaki alyuvar sayım ne olacak arkadaşlar? Artacak. Geldik son sayfamıza, artık solunum sistemimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Solunum sistemi hastalıklarımızdan birincisi farenjit. Farenjit e, yutak iltihaplanmasıdır. Enfeksiyon kaynaklı da olabilir, kimyasal sebepten de olabilir. Yutağın tahriş olmasına farenjit adını veriyoruz. Larenjit ise gırtlak iltihaplanmasıdır. Eğer tedavi edilmiş, edilmezse gırtlak kanserine kadar yolu var. Bronşit, bronşların iltihaplanması tedavi edilmezse zatürreye neden olabiliyor. Zatüre pnömoni de deniliyor arkadaşlar. Akciğer alveollerinin enfeksiyonu ve iltihaplanması sonucu akciğerde böyle bir sıvı birikimi ve kan pıhtılaşması, toplanması durumuna zatüre adını veriyoruz. Zatürceni, hani ben size demiştim ya akciğere yapışık olan bir zarımız vardı, pleura zarı. Pleura zarının içinde de pleura sıvısı vardı. İşte bu sıvının iltihaplanmasına zatürceni adını veriyoruz. Geldik bir diğer hastalığa, amfizem yani K O A. K O A ise alveollerin esnekliğini kaybetmesi, esnekliğini kaybetmesi durumunda da nefes alıp verişinin güçlenmesi durumudur. Astım ise nefes darlığı olarak adlandırılır. Hava yollarının daralmasına sebep olan kronik bir iltihaplanmadır. Alerjik olarak da karşımıza çıkabilir. Arkadaşlar, şimdi solunum sistemini bitirdim. Güzelce videomu dinleyin. Tek tek not alarak çalışın. Anlamadığınız bir yer olursa da muhakkak WhatsApp'tan sorularınızı bekliyorum. Ee, sabrınız için çok teşekkür ediyorum. İyi günler veya iyi akşamlar.